Sen beni öpersen belki de ben Fransız olurum. Şehre inerim, bir sinema yağmura çalar. Otomobil icad olunur, Zarifoğlu ölür. Dünyadaki tüm zenciler 40 yaşından büyüktür. Senegalliler dahil değil. Sen beni öpersen belki de bulvarlar iltihaplanır. Çağdaş coğrafyalarda ürete cesetlerini siyaset bilimi. O vakit bir sufiyi darplarla gebertebilirsin. Hayat bir yanıyla güzeldir canım. Sen de güzelsin. Yoksa seni rahatsız mı ettim? Sen beni öpersen belki de aşkımız pratik karşılık bulur. Ne ikna edici bir intihar girişimidir şimdi göz göze gelmek. Elbette, elbette ata binmek gibidir seni sevmek sevgilim. Elbette gayet rasyoneldir attan atlamak. Freud diye bir şey yoktur. Sen beni öpersen belki de ben gangsterleşirim. Belki de şair olurum, seni de aldırırım yanıma. Bilesin, göğsümde hangi yönü açmış tek gülsün. Yani ya bu eller öpülür ya sen öldürülürsün. Haydi işte çay koyayım.